Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sabırsızlıkla beklediği, yakınlarda T R T bir ekranlarında yayımlanacak olan Teşkilat dizisinin başrol oyuncularının setten olan en son görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.